Bu soruşturmanın kapsamı ne? Sadece kara para mı?
Öğreneceğiz. Bu arada içeride sorulacak bütün kritik sorulara bilmiyorum diye cevap vereceksiniz, tamam mı?
Biz neye, ne zaman, nasıl cevap vereceğimizi iyi biliriz. Bu ilk anlaşımız değil ki.
O zaman niye böyle tırstın?
Oğlum ne yapalım? Hakkımızda soruşturma var diye sevinelim mi?
Kapıları kapatmış.
İsterseniz ifadeniz alınmadan önce ailenizle ve avukatınızla görüşebilirsiniz.
Kapıları kapatmış.
Efendim?
E bu kadar çıkış yapmış vakıftan para. Nasıl fark etmezsiniz ya? Tamam kalın. Aslan Bey.
Hayırdır avukat bunca hazırlık yapmışken ne bu böyle panik?
Az önce vakıftan bir telefon geldi. Haberler biraz karışık. Vakıftan usulsüz bir para çıkışı olmuş. Bağış gecesinde toplanan tutar başka bir hesaba aktarılmış.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun kardeşim? Anlamadım. Bu kadar para çalınmış ve bizim bundan yeni mi haberimiz oldu?
Aslan Bey, vakıf zaten temiz diye holdinge ağırlık vermiştik. Vakıfta bir usulsüzlük olacağı aklımızın ucundan bile geçmemişti. Birisi parayı zim...
Tolga, to... To... Tamam. Şu an bunun duyulmaması lazım. Eğer bu duyulursa planladığımız gibi bu soruşturmayı kapatamayız. Bak kapattırmazlar. Zaten basın tepemizde iyice üzerimize çullanırlar, tamam mı?
Haklısınız. Ama Sevdem'le bir işleri yok. Yeter ki sorguda vakıfla ilgili bir konu açılmasın.
Yok, ben şimdi annemle amcamla konuşacağım. Onlar zaten tek kelime konuşmazlar. Üç maymun oynayacaklar.
Devin Hanım'ı da tembihlesek mi?
Sakın ha, sakın, sakın. Onun şirketle de dernekle de hiçbir alakası yok. Kızın kafasını karıştıracaksın zaten. İçeride ne soru sorarlarsa hepsini zaten bilmiyorum deyip cevap şey yapacak, gönderecek onları, tamam? Hadi.
Konu hakkında bir bilgim yok.
Gördüğünüz gibi müvekkilimin aile işleriyle ilgili en ufak bir bilgisi yok. Malum tabii yaşadığı olayların da bir etkisi var tabii.
Tamam. Tamam, son soru. Aile ile ilgili herhangi bir tüzel kişilikle aranızda mali bir ilişki var mı?
Yok. Aile adına var olan şirketlerin isimlerinden bile haberim yok. Aa, bir dakika. Bu mali ilişkiler illa şirketler üzerinden olmak zorunda mı?
Neden sordunuz?
Gelin maaşı.
Devin Hanım.
Aslan Soykan'la evliliğim boyunca hesabıma aktarılan on bin dolar değerinde bir para var. Ben de her ay düzenli olarak bu parayı ailenin vakfı olan Sevdem'e geri iade ettim. Yani küçük bir detay ama belki işinize yarar.
Hayırdır avukat? Ne oldu? Ters o bir durum mu var böyle gergin çıktın içeriden?
Gelin maaşı. Devin Hanım ifadesinde gelin maaşından bahsetti. Mevzu vakfa da sıçrayacak maalesef.
Çağrı ne diyorsun ya? Vakıfla ne alakası var bunların?
Hülya Hanım size daha sonra açıklayacağım. Sıkıntılı bir durum oluştu Devin Hanım'ın ifadesinde. Kendisini de yaktı bizi de. Müsaadenizle lütfen.
Hoş bulduk.
İstanbul Başsavcılığı ve MASAK tarafından yürütülen operasyonda gözaltına alınan Hülya Soykan, Devin Soykan, İbrahim Soykan ve Aslan Soykan bu sabah saatlerinde hakim karşısına çıkarıldılar. Görülen davada aile üyeleri tutuksuz yargılanırken dernek hesaplarında saptanan usulsüzlüklerden dolayı polisin soruşturmayı daha da genişleteceği gelen bilgiler arasında.
Hülya, bir sakin ol. Geç otur. Heh.
İbo seninkilere bir haber ver. Halletmemiz gereken bir iş var.
Devin mi?
Bu kadın ya ölecek ya hapse girecek.
Hülya Hanım, Hülya Hanım, Hülya Hanım,
Bu kadının evini hallettiniz mi?
Halloldu.
Usulsüzlüklerle ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz?
Hülya Hanım.
Vakıfla ilgili yapılan asılsız iddiaların kaynağı şu gördüğünüz kadındır. Eğer bir yolsuzluk yapıldıysa yapan da ta kendisidir. Kimse benim aileme, bana, vakfıma çamur atamaz. Çok fena canını yakarım. Gerçekler yakında ortaya çıkacak, göreceksiniz.
Devin Hanım, Hülya Soykan'ın söyledikleriyle ilgili bir açıklamanız var mı?
Ben sadece gerçeği söyledim. Öyle de yapmaya devam edeceğim. Adalete güveniyorum.
Hadi Devin, hadi.
Soykanlar! Bunlar daha iyi günleriniz. Kız çocuklarının bile hakkına girmişsiniz ya. Utanın, utanın. Cehenneme gideceksiniz, cehenneme. Hem de en dibine.
Ulan dua et burada kameralar var. Senin bütün dişlerini dökerdim ha. Anladın mı?
Yavaş lan, yavaş. Ateşin bu kadar harlanacağını ben de bilmiyordum. Biz bir kıvılcım çaktık. <laughs> Doktor benzini döktü üstüne.
Biz kim oğlum? İlyas yaşıyor. İlyas'la mı iş tutuyorsun lan? He?
Kötüyüm oğlum ben. Kimle istersem onunla iş tutarım. Sana ne?
Oğlum sen ne ara bu kadar böyle aşağılık bir adam oldun lan?
Evet oldum. Neyini anlamıyorsun lan? İyi olduğumdan oldu. Hayatımda başıma gelen kötülüklerin hepsi iyilikten geldi. Kötüyüm oğlum ben artık. Çok rahat bir şey ha. Hem de zevkli.
O İlyas abine söyle. Madem yangın çıktı önce sizi yakacağım.
Kör müsün lan sen? He? Görmüyor musun? Cayır cayır yanıyorsunuz lan. He? Hadi git söndür bakalım söndürebilirsen. Tulumbacı seni. Hadi. Yaz gazeteci yaz. Soykanlar cehenneme çekin yapıyor. Tek gidiş, dönüşü yok. Yaz. Yakacakmış.
Ben böyle aşkın ızdırabını ya. Bu ne be? Bu ne? Aşk mı bu? Bir tanesi gider yurt dışı yasağı koyar. Öbürü gider ailenin ortasına atom bombası bırakır. Manyak oğlu manyaklar. Ya ne olacak şimdi? Ne olacak ha?
Solup gitmeyeceğim değil mi?
Yok anam yok. Benim kızım aptal. Aptal. Bu soruşturmanın onlara bir şey yapacağını mı sanıyorsun sen? Ya kızım onlar zengin, onlar güçlü. Hiçbir şey olmaz. Ne olursa yine sana olacak. Ya niye anlamıyorsun? Dinliyor musun sen beni?
Çiçek solmuş, soğukmuş ve susuzmuş bir...
Devin, bir şey söylesene.
Çevirme.
Ne çevirmesi?
Polis.
İyi günler. Ehliyet lütfen. Aracı yedi Emin otoparkına çekmemiz gerekiyor. Lütfen aşağı inin.
Aa neden?
Devin Hanım'ın mal varlığına mahkeme tarafından ihtiyati tedbir kararı uygulanmış. Aracı almamız gerekiyor.
Aa. Ya bu soruşturma yüzünden olmasın Devin ha? Çocuğum bir şey söylesene. Devin. Ha? Bak ya. Ay gülüyor bir de.
Buyurun. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Kızım nereye gidiyorsun? Devin. Ay Allah'ım ya başıma gelmeyen kalmadı. Memur Bey bir yanlışlık olmasın acaba?
Bir yanlışlık yok hanımefendi. Lütfen zorluk çıkarmayın.
Efendim yavrum.
Abla sakın eve gelme.
Ne oldu?
Polisler geldi. Arama yapıyorlar her yerde. Bir ihbar mı ne varmış?
Eğer bir yolsuzluk yapıldıysa yapan da ta kendisidir. Kimse benim aileme, bana, vakfıma çamur atamaz. Çok fena canını yakarım. Gerçekler yakında ortaya çıkacak, göreceksiniz.
Abla seni soruyorlar. Bilmiyorum dedim nerede olduğunu.
Sakın eve gelme diyorum. Burada durum çok kötü.
Tamam Yağmur, sakin ol. Ben yoldayım, geliyorum.
Ya gelme diyorum. Nesini anlamıyorsun? Ya abla ya.
Polisler Devin'in evine gitmiş. Eli kulağındadır. Yakında haber gelir.
İbo bu kadın ya ölecek ya hapse girecek. Başka kurtuluşumuz yok.
Ben size ne dedim? Ben size ne dedim? Kimse tek kelime açıklama yapmayacak dedim.
Ne diyorsun sen be? Ha? Bir yılanı gelin diye eve soktun, ocağımıza kibrit suyu döktü. Babanın ocağını verdiği imparatorluğu...
Bak bundan sonra baba da benim, imparator da benim, kral da benim. Anladın mı? Var mı itirazı olan?
Yani ağır gel. Ali Kıran başka sen mi kesildin başımda?
İtirazı olan var mı İbrahim Soykan? Bundan sonra attığınız adım, söylediğiniz söze kadar ben karar veriyorum. Anladın mı? O Tolga yakalanana kadar da sıkı yönetim ilan ediyorum. Gel buraya. Bundan sonra tedbirler kalkana kadar kiralık araç kullanacaksınız. Gel oğlum buraya. Telefonu ver. Dinlenme ihtimaline karşılık da bu telefonları geçici olarak kullanacaksınız. İtirazı olan var mı? İtirazı olan var mı? Güzel.
Bozo.
Önce eve sonra Sevdem'e.
Efendim?
Alo enişte. Ablam eve geliyor. Gelmemesi lazım. Lütfen ona engel ol. Polisler var evde.
Ne diyorsun Yağmur? Teker teker anlat bakayım. Ne oldu? Ne polisi?
Ya polisler geldi, bir ihbar mı ne varmış?
Ablamı soruyorlar. Telefon açtım. Gelme diyorum. Geleceğim dedi. Yüzüme kapattı. Lütfen engel ol.
Amirim buldum. Her yeri fotoğraflıyorsunuz. Hiçbir detayı atlamayın sakın.
Ne oluyor Yağmur?
Savcılıkla da iletişime geçelim. Devin Soykan hakkında gözaltı kararı çıkarılsın.
Emredersiniz abi. Anlaşıldı.
Enişte burada bir çanta dolusu para buldular. Tutuklayacaklar ablamı.
Hanımefendi. Ne yapıyorsunuz siz? Böyle gelir misiniz lütfen?
Ben gerçekten bir şey bilmiyorum.
Bu nedir? Oturun şöyle.
Telefonu incelemeye götürün hemen.
Devin'in evine para koymuşlar. Polisler almaya gelmiş. O amcamla annemin işi.
Aslanım Yağmur Hanım en fazla iki gün tutar bırakırlar ama operasyon bu kadar büyümüşken o para Devin Hanım'ı yeter.
Sen benimle gel. Nereye abi? Devin ablanı kaçırmaya.
Nasıl kaçıracağız abi? Gündüz gözü nasıl kaçıracağız?
Bana bak. Eşref'e de söyle. Uzakta bir yerde bize göre bir yer ayarlasın, tamam mı?
Tamam, tamam, tamam.
Hadi.
Dayıcığım bu işinizi görür.
Ne o?
Yeter.
Eyvallah.
Ben bunu Tolga Sansarı için almıştım ama kime niyet kime kısmet artık.
Hadi hadi.
Heh, hadi.
Yağmur.
Bir saniye. Dur.
Ekrem. Ekrem.
Dur.
Ekrem.
Hayırdır, durum ne?
Ben bir şey yapmadım.
Ne oluyor?
Ekrem, gerçekten hiçbir şey bilmiyorum.
Beyefendi emniyete kadar alırız, ifadesi alınacak.
Ben hiç gerçekten bir şey yapmadım.
Tamam.
Hiçbir şeyden haberim yok.
Tamam, tamam. Geliyorum arkandan, tamam. Tamam, tamam. Geliyorum da. Tak, tak, tamam, geliyorum. Bekle.
Sağ olun, var olun. Benden de sevgiler, selamlar, alkışlar. Efendim hoş geldiniz. Show T V ekranlarında Vazgeçme programıyla sizlerle birlikteyiz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ekran başındaki değerli izleyicilerim. Konuştuğumuz konuları çok yakından takip ediyorsunuz. Ee, ekran başında da Karı koca, e, genellikle kadınlar bizi izliyor biliyorum ama karı kocalar da izleyip e, tartıştığınızı da biliyorum. Kulağıma da geliyor. Yorumlarınızı da çok takip ediyorum.
Ne oldu anam, ne gördün?
Hançer. Hançer hıyanet demektir. Rabbim yazdıysa bozsun.
Arkadaşlarım e, telefon başında sizin e, ihbarlarınızı bekliyor. Sizin dertlerinizi dinliyorlar. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya e, çalışıyoruz. Kiminiz yüzleşmek istiyorsunuz, kiminiz gerçeklerin ortaya çıkmasını
Karşıya biri taşınıyor. Hiç iyi olmadı bu. Kim acaba?
Evden çıktın mı var? Koca Kara İlyas oturmuş evde kadın programı izliyor. Yani fare gibi kapandık kaldık.
Sen ölüsün babacığım. İki ay sık dişini. Söz verdi adamlar. Verecekler pasaportu, anlaştık işte.
Amerikalılara ne zamandan beri güvenir olduk?
Oğlun öldüğünden beri babaanne. Ölü oğlun kalan hayatını daha rahat yaşasın diye. El aleme malamat olmasın diye. Varsa daha iyi bir planı söyle. Ben de öyle düşünmüştüm. Komşumuz tanıdık çıktı.
Ev alma komşu al derler ya. Benimki de o hesap işte. Karşıya kiraladım işte. Ne diyorsun İlyas Aga?
Vecinul fără păcat e ca lupul fără dinți.
Günahsız komşu dişsiz kurt gibidir diyor. Rumen atasözü.
Hmm.
Söyleydin taşımaya yardımcı olurduk. Ama pek de bir şey gelmedi zaten. Koca bir yatak sadece.
Lazım. Yatak önemli. Ahir ömrümüzün yarısını orada geçiriyoruz. Önemli yatak. Gerisi teferruat. Neyse ben kalkayım. Misafirliğin kısası makbul derler. Tolga ile buluşacağım. Bu soykanlardan kalan kirli çamaşırlardan bazılarını getirecek bana.
Ben de geliyorum.
Otur oturduğun yerde ben giderim.
İlla biri gelecekse Serap Hanım'ı tercih ederim. Yani eşit temsil hakkı yüzünden.
Baba. Lütfen. Sen ölüsün. Senin dışarı çıkmaman gerek. İki ay dişini sık.
Bu adama günahım kadar güvenmiyorum. Basta.
Ona güvenmene gerek yok. Sadece bana güven. Onunla işin bittiğinde gerekirse ben icabına bakarım. O şimdi bize lazım.
Birazdan ejderhalar gelecek değil mi?
Lütfen. Geliyorum.
Tamam.
Kızma her baktığında bu yarayı hatırla. Yoksa bir dahakine buraya olur.
Eyvallah. İlyas Aga, eyvallah. Peder bakarken ayıp olur.
Ne ayıp olur?
Kucağıma oturman. Olur, güzel olur da. Şimdi olmaz. Baksana kunduz gibi kesiyor. Buradan başladı bile.
Geçer. Çirkinsin ama sevimli çocuksun. Geç yana. Ben başkasının kullandığı arabaya binmem.